Geçmiş olsun. Engellendin.
Oo, banlı hesap vermiş. Banlı hesap vermiş.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Oğlum var ya, hemen seni banlıyorum. Çok kötü kazık attın orada. Senin de şeyini göstereceğim ama.
Selamlar arkadaşlar, yeni videoyla karşınızdayım. Bugün Brawl Stars'ta gerçekten en eğleneceğimiz videolardan bir tanesiyle beraberiz. Ben yani çok keyif alacağımızı düşünüyorum. Hesap çalan kişilere, Non-Alive'de hesap çalan kişilere banlı hesap verip canlı yayında hesapları kapanacak. Banlanacaklar canlı yayında. Ve bu hırsızlığın, şerefsizliğin, karakter yoksunluğunun devamını getiremeyecekler. Çok eğleneceğiz. Elimde mükemmel bir banlı YOPMAİL hesabı var. Hesabı övüp övüp duracağım, diyeceğim ki hesapta Colette var, işte Jill var, o var, bu var, şu var diyeceğim ve hesabı öveceğim ki hesaba girdikten sonra canlı yayında banlanacak. Alt kısımdan bu serinin devamının gelmesi için mükemmel seri olacak. yirmi dört saat içerisinde yüz like gelirse devamı gelecek arkadaşlar. Bir like, bir yorum atarak öne çıkartabilirsiniz videoyu. Canımsınız, yorumlarınızı bekliyorum. Hemen videoya geçelim. Sabahtan beri dolandırıcı arıyordum ve gelene otuz taş attı bir arkadaşımızı buldum. Berat Baba Pro. Yani burada yalvardım çocuğa hesabıma taş alması için. Çünkü insanlar inanmıyorlar artık. YOPMAİL hesaplarını almak istemiyorlar. Sabahtan beri aradım ve kod geldi. Ne kadar çocuğun sesi de olmasa videoda ben onun o anki şeyini görmek istiyorum ya. Çaresizliğini görmek istiyorum. Engellendiği yazısını görmek istiyorum. Bu arada ben kendim annemin telefonundan test ettim banlanıp banlı hesap olmadığını. Ki banlı hesapmış, onu fark ettim. Reddet abi. Hadi. Hadi abi gir hesabıma. Şu an giriyor mu? Ne oldu? Girdi mi hesaba? Girdi hesaba. Hadi bakayım. Engellendiğin yazısını görelim şöyle bir. Engellendiğin yazısını gördük ve kardeşimizin hesabı G G oldu. Geçmiş olsun diyorum. Ee, hesabı banlandı. Nedense o arka plana aldı oyunu. Bakalım ne yapacak? Oyunu siliyor galiba şu an. Ne yaptı abi? Bir şeyler deniyor şu an. Garip garip şeyler deniyor. Ne, ne oldu? Niye başka oyuna geçtin? Yanlışlıkla tıkladı. Gel abi Brawl Stars'a gir bir daha bir oyuna. Oha, Brawl Stars uygulamasının yüklemesi kaldırıldı. Brawl Stars'ı sildi bu arkadaşımız. Geçmiş olsun diyorum. Ee, dolandırıcının sonunu getirdik arkadaşlar. Adama uygulamayı sildirttik. İlk arkadaşımız başarılı. Hemen şimdi farklı bir kişiye geçelim. Evet, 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 bu arkadaşımız çok büyük bir dolandırıcı.
Lord Ufuk hoş geldin.
Bir ton hesabı var fakat size o anı gösteremedim. Aşırı fazla hesabı var.
Tamam, Gmail'ini ver.
Hemen şimdi Gmail'imi vereyim bu arkadaşa.
Ben
Çok fazla hesabı var, yani bayağı bir hesabı vardı. Yani kesinlikle dolandırıcı olduğunu gördüm.
diyorum gel.
seksen taş olacakmış. Peki hemen hızlı bir şekilde alırım varım.
Alam.
Hadi bakayım, bu arkadaşımız da gidiyor. ikide iki oldu şu an, çok mutluyum. bayet yopmail nokta com hemen giriyor hesaba. Kodu söyledim, beş yüz doksan dört yedi yüz seksen iki. Bir an önce o arkadaşımızın o kodu girip çaresizliğini görmek istiyorum. Bu serinin devamı için like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Bakalım ne tepki verecek.
Lord of Lord Ufuk kod ver.
Heh, kod geldi şu an. Hemen hızlı bir şekilde girecek hesaba.
beş yüz doksan dört yedi yüz seksen iki.
Banlandın.
Tamam, bakalım inşallah.
Enayi.
Geçmiş olsun, gitti hesabım. Bak şimdi ne, ne diyecek acaba? Sesi de var bunun. Geçmiş olsun. Engellendin.
Oo, banlı hesap vermiş. Banlı hesap vermiş.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Oğlum var ya, hemen seni banlıyorum. Senin var ya ben.
<laughs> Küfür de edecek galiba.
Yusuf, bana kazık attın, çok kötü.
Yemin ediyorum, bakın arkadaşlar, yemin ediyorum bir ton bu şekilde hesabı vardı.
Bak bak beni bak bana çok kötü kazık attın orada. Bunun da şeyini göstereceğim ama.
Gelene seksen taş almış ve belki otuz tane hesabı vardı.
Kardeş yaz bakayım bana buradan bir.
Ne yazayım? <laughs> Hesabı kalıcı olarak gitti arkadaşlar. Bu şekilde
Var ya seni süründüreceğim.
tüm dolandırıcıların sonunu getireceğiz bu seriyle. Bekleyin, bomba gibi geliyoruz arkadaşlar. Evet, bu arkadaşımızı da yeme düşürdük. Gelene yüz yetmiş taş demiş ve bunun da bir ton hesabı vardı. Bir önceki arkadaştan çıktım çünkü o arkadaş artık biraz mala döndü, ne yapacağını şaşırdı. Bayı et yopmail nokta com adlı hesabımızı giriyor. Bunun da bir ton hesabı vardı ki birazdan gösterirse eğer gösterebilir diyeceğim. Gösteremeyecek muhtemelen çünkü hesabı banlanacak şu an. Ve kodumuzu verdim. beş yüz otuz üç yüz elli beş adlı YOPMAİL hesabımızın, banlı YOPMAİL hesabımızın kodunu verdim. Bakalım neler olacak. Kesinlikle bu hesaba siz girmeyin. Yani hesabınız banlanır arkadaşlar. Benden söylemesi ve şu an arkadaş hesabı giriyor. Ve dolandırıcılık hayatını finishliyoruz. Hemen girsin kodumuzu, girmesini bekliyorum. Evet, bu arkadaşımız şu an ekranı kapattı. Neden bilmiyorum ama umarım o engellendiğin yazısını görürüz. Ee, neden böyle bir şey yaptı bilmiyorum. Ee, ama e, geçmiş olsun diyorum şimdiden. Çünkü o kodu kesinlikle girecek bu arkadaş da ve artık bu arkadaşımızın da hesabı G G diyorum. Ve girdi hesaba.
Banlı hesap vermeyin ya.
<laughs> Geçmiş olsun. Bitti. Bu kadar. Ve ne kadar girip çıksan ne kadar girip çıksan da artık o yazı hiç değişmeyecek.
Kardeşim hesap banlı çıktı.
Evet. Banlandın, dolandırıcının sonu bu.
Bunu bile bile mi yaptın?
Evet, bunu bile bile yaptım.
Of ya.
Hesap çalmanın sonu bu kardeşim. Yapacak bir şey yok. Evet, bu arkadaş da saçma sapan konuşmaya başladı ve dolandırıcılık hayatına son verdik. Umarım bir daha böyle şeyler yapmaz. Hesabı zaten banlandı şu an. Tamamen Brawl Stars'tan banlandı. Farklı bir kişiye geçeceğiz. üçte üç oldu. Misyon complete arkadaşlar. Laz gör bunu. Öyle olmaz böyle olur bu seri. Alt kısımdan deli gibi like bekliyorum arkadaşlar. Umarım yüzden de fazla like atarsınız ki Birkaç gün sonra hemen tekrardan bu serinin yeni videosu gelir çünkü çok eğleneceğiz biz bu seriyle. Ve dördüncü olarak bu arkadaşımız da oltaya düştü. yüz yetmiş taş koşun adlı bir e, yayın açmış ve insanları dolandırıyor yüz yetmiş taş verin, şey yüz yetmiş taş veriyorum adlı yayınıyla. Şimdi hızlı bir şekilde YOPMAİL hesabımızı verip bu arkadaşımızı da banlatacağım. Çocuğun sesi yoktu ama bu bizi hiç alakadar eder mi? Etmez. Biz de onun banlanma şeyini göreceğiz. Verdim YOPMAİL'i ve bana dedi ki zenginiz dedi. Lütfen al abi dedim. Sesini açarsan vereceğim abi dedim. Tamam abi gerek yok dedim. Çünkü bana dedi ki çay içiyoruz annem gelin yanında dedi. Ondan sonra yok mailimizi şu an arkadaşa verdim. Ve saniyeler sonra hesabı banlanacak. Bakalım chatte bize ne tepki verecek. Chat'teki tepkisini çok merak ediyorum. Ve kodumuzu da verdim şu an. Kodu girecek. Ee, kodu verdim. Girsin hızlı bir şekilde kodu. Giriyor. Giriyor. Banlı hesabımıza giriyor ve banlanıyor. Son saniyelere banlanmadan önce ve boom, finish. Geçmiş olsun. Bu arkadaşımız da banlandı. E, dil Türkçe olmadığı için şu an şey yapamadı. Ee, göremiyorsunuz. Engellendiğin yazısını göremiyorsunuz ama artık hangi dilse o şeklini görüyorsunuz. Bakalım bana chatte ne yazacak çok merak ediyorum. Oyundan çıktı, kapattı ekrandan ve oyuna tekrar girdi. Bakalım düzelecek mi dedi. Fakat düzelmeyecek. Oyundan tamamen engellendin kardeşim. Geçmiş olsun. Umarım bir daha hesap çalmazsın diyeceğim ki zaten çalamayacaksın bundan sonra hesap zaten, orası belli bir konu. Çocuk şu an neye döndüğünü şaşırdı. Ve bana yazıyor. Bakalım ne yazacak. Banlı hesap yazdı. Evet, bunu ben de biliyorum kardeşim. Banlı hesap olduğunu ben de biliyorum. Ve başka bir şey yazmadı. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik diyelim. E, bugün başarılı bir şekilde dört tane arkadaşımızı Brawl Stars'tan, dolandırıcılıktan uzaklaştırdık. Umarım bir şekilde bir daha böyle şeyler yapmazlar başka telefondan falan. Serinin devamı için çok güzel bir like patlaması bekliyorum. Umarım çok beğenmişsinizdir. Çok güzel olacak. Bunu çekebildiğim kadar çekeceğim bu içeriği. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay. Bu arada i butonundan diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Mükemmel videolar var arkadaşlar.